Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta birkaç haftadır uğraştığım bir şeyin sonunda sonucuna geldim. Burada girdiğimiz zaman kulüp dükkanında gördüğünüz gibi üç bin üç yüz yirmi altı puanım var. Ve yeni pizza fırını ash kostümünü bu videoda alacağım. Geçen hafta acayip içimde kaldı. iki bin dört yüz altmış mıydı? iki bin dört yüz yetmiş mi ne puanım vardı. Maalesef bir hafta daha beklemek zorunda kaldım ve pizza fırını ash kostümünü şimdi sizlerle birlikte alacağız. Bu kostüm benim bayağı bir hoşuma gitmişti. Bu yüzden zaten bakın şimdi söyleyeceğim diye kızanlar olacak ama benim hesabım max arkadaşlar. Hiçbir sıkıntım, hiçbir derdim yok. İlk defa izleyenler olabilir. Şöyle şu muazzam hesabı bir göstermek istiyorum sizlere. Yani bütün karakterlerim var. Bütün karakterlerim on bir seviye. Bütün karakterlerimin eşyası da var. Üstüne iki yüz doksan üç bin altınım da var. Yani yok, daha ötesi yok gibi bir şey. Buradan pizza fırını Ash'i alabiliriz. Özel de bir rozet veriyor. Gayet güzel savaşçı modeli, efekt, animasyon ve kaplaması var. Şöyle de bir dış görünüşü var. Bunu sneak peek'lerde göstermiş miydim? Göstermemiştim. Son kostüm sneak peek'ini ben çekememiştim. Doğru. Diğer YouTuber'lardan izlemişsinizdir. Partnerlerden izlemişsinizdir. Şöyle de bir hareketi var. Pizza fırını ash. Ve sinirliymiş bu rozet. Evet, sinirli bir de rozeti geldi. Şimdi ash karakterine bir geçelim. Şöyle onunla bir oynamak istiyorum. Ninja Ash varmış bende sadece. Bu güzel Brawl Pass kostümüydü. Yanına bunu da ekledik. Ben her türlü bu kostümü kullanırım ya. Bu kostüm gerçekten benim bayağı bir hoşuma gitti bu arada. Bilmiyorum siz beğendiniz mi, nasıl buldunuz veyahut da aldınız mı? Onu da yazabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şu rozeti bir takalım. Alkışı çıkaralım. Ağlama da dursun, kalp de dursun. Tamam, bu üçlü güzel. Biz de fırıncı eşimizle birlikte maçımıza girdik. Yanımda zengin bir kadro var. Altın Surge ile bir adet Gale arkadaşlar. Müthiş. Şöyle bir atışı. Abi. Abi bu, bu kostüm beni benden aldı. Bu kostüm beni benden aldı. Bu bana dalacak mı? Gel kral. Bunu yedik. Bunu yedik. Bunda sıkıntı yok. Şuradan çakar mıyız? Çakamadık. Tamam. Bir can doldurma vakti geldi gibi duruyor. Gale ölme bir gale. Gale ölmeyeydin iyiydi. Ben şunu alayım, sen onu al. Onu da aldı ya. Kafayı at at. Aynen at. Harcasaydın ya. Niye harcamadın be? Evet, ultisini de göreceğiz şimdi. Ultisini de bir görmek istiyorum. Burada benim ultime vurabilecek biri var mı? Tik var sadece yani. Diğerleri mecbur yer gibi bir şey. Şöyle şuraya bir fırlattım. Ha, pizzaydı bu. Tamam, hatırladım ya şimdi. Doğru. Hocam onu yemese miydik? Aç, aç mıydın? Aç gelmiş galiba. Onu yedi. Hocam yattın aşağı. O ultiyi iki kişiye atacağım diye kimseye atamadı. Kardeş. E bir ve üç mü geliyor? Daryl'dan.
Şöyle bir şunu atı veriyorum. Ve burada bunun işini bitiriyorum derken Surge çaldı oradan. Ayıp birader, biz de bir tane kill alalım ya. Evet, bir zengin fakir V S'si gelir mi? Karşı taraf zengin bu arada. Aga be, biz fakiriz lan. Biz fakiriz lan. Allah olmadı. Oba, top çeviriyor. Ben o pinli şeyleri yapmadım bu arada ya arkadaşlar. Vallahi hiç yapasım gelmedi. Yok otuz tane basket atmıydı. Basketbolda otuz düşman yok etmiydi. Hocam yapana kolay gelsin. Saygı duyarız. Ama basketbol oynamıyorum. Futbolcuyuz biz ya. Bilin mi? Ondan. Evet, bir kişi yattı aşağı bizden. Helal olsun, oradan da bir kişi yattı. Benim şu tiki korumam lazım. Tamam. Buraya buraya gidiyormuş gibi yapacaktım, adam gitmeye kalmadan. Hocam bu duvarı vuruyor ki zaten. Gitmeye kalmadan attı orada ultiyi. Buna nasıl yaklaşacağım ya? Bir can daha doldurabilir miyim bir tur daha Brock Bey? Yaklaşmayayım, alan daralsın. Hadi bu işsizliği yapalım mı? <laughs> Yapmak da istemiyorum bir yandan. Ama şimdi bak, e, vurup ultiyi alırsa burayı kıracak bu arada. Öyle bir sıkıntı var. Yok arkadaşlar, bayıldı. Güzel. İlk round'u aldık temizinden. Temizinden. Yalnız sen diyeceğim, başta ölmezsen biraz sevinirim hocam. Ona bir dikkat edelim. O ne kanka? Buraya bir saldım ben benim çocuk adamları. Eyvallah eyvallah. Hadi saldırın bak, baskı kurduk baskı. Şak yattı Mortis. Hadi hadi baskı baskı, gelme bana be. Ulan yetişmez. Keşke aksesuarı bassaydım. Yetişmez diye düşündüm de ne gerek var? Niye öyle düşünüyorsun? Garantiye alsana kendine. Sen de o zıplar mı? Zıplamaya bırakmadı. Tik arkadan vuruverdi. Abi senin interneti kötü sanırım. Yani yürüyüşü öyle gösteriyor. Biraz garip hareket ediyor. Oo, Tik sinirlendi. Dislike falan basıyor. Dedi senin oynayacağın oyuna tükür. <laughs> Demedi öyle bir şey. Uydurmasyon. Sen de ölecek gibi düşünüyorum ben. Ne düşünüyorsun? Aa, dokuz canı varmış ama. Oğlum tek hit, hit canı var zaten. Garip bir adam. Evet, zengin fakir fakir versus nasıl versus? Hocam biraz karmaşık. Yok fakiriz biz galiba. Penny, Penny remodel olunca böyle bana kostüm gibi geliyor. Bayağı da oldu aslında remodel olalı da. Fakir versus fakir arkadaşlar. Şu an full ücretsiz kostüm var. Sağda karşıda hiç kostüm bile yok zaten. Hocam. Oba. O bana dönmezse sevinirim. Kaçıyorum ben. Gelme balon artık yeter. Dur bir yerde. Şu canı bir dolduralım, gidiyorum. Evet, sonra ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Tam da tahmin ettiğim gibi. Adam be. Bastı ultiyi be. Şak. Sanırsam bayılıyoruz gibi ha. Brock ne dersin?
Abi çok darlanıyorum ki şu Spike'tan, Tick'ten. Geliyor.
Peter's ringing.
Bir tur daha kaçtım. Şimdi bir vs üç atmaya gidiyorum arkadaşlar. Evet, attım şu anda. Mükemmel. Takımda hep bir böyle direkt ölen birisi var. Niye öyle? Az önceki elde Sandy yapmıştı. Gerçi Sandy sonradan toparladı da kardeşim. Bunu bir kıralım. İçin peki sen bunu nasıl kıracaksın? Hadi açıkla. Ama Spike yani birader. Ya bırak da bir şey kasılalım ya. Ayıp be kardeşim be. Aa, kafa gidiyor yine. Abi yok. Yaklaştırmıyorlar beni. Ben yaklaşamıyorum.
Get off me, you wee rag.
Yok. Aslında bizimkilerin güzel kapışması lazım ya Spike'la şeyle. Tick'le kapışamazlar tamam da Spike en azından bir... Heh, çok güzel. Tamam, bu round'u alabiliriz. Aa, o da yattı lan. Şöyle bir tane daha vurdum. Ulti falan kasalım ondan, onu kullanalım. Onu hemen öyle bir rahat bırakmayalım. Tamam, yattı ya o. Brock sen vursan daha iyi biliyor musun? Ulti al yani. Oo, yani dört mermi attı orada, üçü boşa be kardeşim. Yuh yani ya. <laughs> Ya dibine girerken yaptı bunu. Hadi normalde uzaktan kaçırırsınız eyvallah. Ben de yaparım, sıkıntı yok da. Bu kadarı biraz fazla aga. Bu olmaz, böyle olmaz. Şunu bir yakala bakalım gibi. Tamam, ben o seviyeyi yine kasamadım. Olmadı. O seviyeyi bana kastırmıyorlar. Tamam, ben bir can doldurup geliyorum. Agalar dikkat edin. Brom ölme brom, beni bırakma bu şeyle. Kaldık bu adamla. Spike olmasa yine yeterdi de bu öldü bu arada. Sen kaçamazsın. Senin olay burada bitti biliyor musun? Seninki de bitti. Hocam buradan üç kilimizi alıyoruz. Hadi hocam bırak bu işleri. Bırak bu işleri. Üçünü de aldım. Temiz. Son bir maç daha girdim. Oba, adam ol dedi ya adam rakibe resmen. Adam ol dedi ya. Kanka şu an rakip pert zaten yani. Şu an oynayacak güçte değiller artık. Evet, yine iki tane uzakçı var karşıda. Bizde iki tane yakıncı. Bakalım. Fakir versus fakir diyemeyeceğim. Mecha Mortis var karşıda. O biraz zengin gibi. Brock zaten fakirin önünde giden. O da mücadeleden kopardığı kostümle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Brock. Oba, yavaşladık. Ben yattım galiba arkadaşlar. Ben yatacağım. Benim uykum geldi. Vurma bana. Aksesuar basabilir miyim? Vallahi bastım. Ölmedim. Yaşıyorum. Hayattayım. Adam ol orada biraz deliyor gibi. Vallahi yakaladı onları. Şak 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 yaptı orada bir. Tamam. Son vuruşu da ben orada bir tane Mortis'in kafaya vuruverdim arkadaşlar. Temiz. Güzel. İlk round'u aldık. Şöyle şu sinirli olmasaymış ya.
Get off me, you wee rascal.
Bunun da güzel bir şeyini yapsaydınız.
Yani mutlu bir şeyini yapsaydınız acaba daha mı iyi olurdu? Rova yakalanmak istemiyorum. Ölüme çok yaklaşıyorum öyle. Şuradan bir Mortis'i darlayayım. Mortis'e gitti ki arkadaş. Kafa geliyor. Vurdum bir tane, o kadar. O ne lan öyle? Çabuk Omega Mortis kostümünü bırak, sana kızarlar bak ha. Adam default Mortis'e ne yapıyor, sen ne yapıyorsun? Kostümle bağlayanlar var bu işi bu arada. Evet, bir tane ben yine vurayım. Mortis tamamlasın abi. Mortis adam olun yani. Adam adam oynadı yani. Güzel oynadı. Evet, güzel. Yani daha fazla maç atmaya gerek yok arkadaşlar. Kostümü gayet güzel denedik. Kazanmayı vesaire her şeyini gördük. Animasyonunu, ultisini, düz vuruşunu, her şeyini gördük. Videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.